Çifte Kumrular bugün Güvendik Mahallesi'nde çok güzel bir villaya konuk oluyor. Bekir Bey bizi karşılayacak şimdi. Hadi gezelim. Gelin. Çalıyorum. Hazır mısın? Dın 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 dın. Biz geldik.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ve Bekir Bey ile birlikte çok güzel bir villa gezeceğiz.
Hoş geldiniz.
Ama önce sizi tanıyalım Bekir Bey.
Merhabalar, ben Bekir Özkaya, Remax Fresh Urla ofisinden. Ee, bu portföyümüzün yetkili danışmanıyız. Sizlerle birlikte çalışmaktan mutluluk duyuyoruz. Hoş geldiniz tekrar.
Çok teşekkür ederiz. Biz de aynı şekilde. Hadi gezelim. Şimdi Bekir Bey bize evle ilgili bütün detayları verecek. Sizdeyiz.
Evet, Gökçen Forlex bir yapıdayız. Toplam dört yüz on metrekare kapalı kullanım alanımız var.
Hı hı. Hı hı.
Net kullanım alanımız var. Ee, az önce girdiğimiz kat, giriş kat.
Hı hı.
Şu anda bulunduğumuz kat birinci kat. Üstünde teras katımız var. Bir de e, giriş katının altında bahçe katımız mevcut. Toplam yedi oda, iki salon ve dört banyodan oluşan bir mülk burası.
Hı hı.
Ee, birinci ve katta ve şeyde teras katımızda full deniz manzaramız. Tabii ki göreceksiniz arka tarafımızda ormana yaslanmış durumda. Harika, harika manzaramız ve doğal bir güzelliğimiz var.
Muhteşem.
Ee,
Metrekaremiz ne kadardı? Duvardan duvara ölçmüştünüz.
yüz metrekare oturum alanı var burada. Yani net duvarlar hariç bizim içeride lazer metreleri ölçtüğümüz alan dört yüz on metrekare. Yani paspas yapılabilecek alan dört yüz on metrekare.
Bayağı geniş bir alan.
Şimdi bu katta da göreceksiniz zaten e, yemek odamız ve mutfağımız direkt arkada bahçeye de çıkış yapabiliyor bu kattan.
Hı hı. Hı hı hı.
E, zaten her katta, her kota çıkışımız var. Yani bahçe katından bahçeye, giriş katımızdan yine arka bahçeye ve e, binanın girişine.
Hı hı. Hı hı.
E, bu katımızdan yine arka bahçeye, e, sadece teras katımızdan bir şeye, kotlara çıkışımız yok. Zaten o da en üstte kaldığı için her katımız kotlara çıkışlı.
Hı hı.
Yani o şekilde bir avantajımız da var.
Süper. Burada da e, şöminemiz var.
Hı hı.
Böyle taş duvarla kaplanmış. Hem manzara yan tarafta denizi görüyorsunuz. Şöminenin başında oturup böyle kahve keyfi de yapılabilir.
Evet. Evet, harika.
Evet, gerçekten çok keyifli.
Ahşap işlerimiz de burada özel ahşap kullanılmış. Yani hem şeyde zemin kaplamasında lamine parke, merdivenlerimizde de göreceksiniz buradaki kapılarımızda da özel bir ahşap kullanılmış. O da ön plana çıkıyor bu mülkte.
Hadi mutfağımıza geçelim. Mutfak çünkü Bu zamana kadar görüp görebileceğimiz devasa bir genişlikte ve özel olarak yemek salonu var.
Evet.
Yani yemek odası var ekstra burada.
Evet. Normalde mutfakta bir masa koyup rahatlıkla yemek yiyebilecekken yanındaki bu yemek odasında hiçbir taşıma yapmadan çok rahatlıkla hem günlük yaşamınızı da idare edebilirsiniz hem de yemeğinizi, içmenizi, keyfinizi sürebilirsiniz. Buradan da direkt arka bahçeye çıkış olması çok büyük avantaj.
Misafir ağırlamak için de çok iyi.
Evet.
Hani misafirinizi diğer katlara ya da vesaire e, gezdirmek zorunda da değilsiniz.
Evet.
Direkt her şeyi burada halledebilirsiniz. Salona geçip şöminenin başında oturabilirsiniz misafirlerinizle.
Evet. Gökçe Hanım, alt katlarda da aynı avantajımız var. Yani mesela bahçe katında birazdan göreceğiz. Ee, mutfak altyapımız var, banyomuz var, salonumuz var. Yani iki, iki salondan bir tanesi bahçe katında. Yani misafiriniz geldi, sizinle hiçbir bağlantıya girmeden alt katı kullanabilir. Yani sizin banyonuzu, tuvaletinizi, mutfağınızı kullanmadan orada özerk bir şekilde, mahrem bir şekilde şeyini, keyfini sürebilir yani zaman geçirebilir. Diğer katlar da öyle. Yani hani bağımsız bir şekilde kullanıma müsait. Mesela çalış, burada sizin çalışanınız var. Alt katı ona e, lojman gibi tahsis edebilirsiniz. Yani öyle bir avantajı da var mülkün.
Peki burayı özel bir mülk olarak kullandık. Ama onun dışında alternatifimiz olarak da huzurevi de olabilir diye düşünüyorum.
Hı hı. Yani rehabilitasyon merkezi olabilir, yaşlı bakım evi, küçük butik otel olabilir. Çünkü çok keyifli, çok sessiz, sakin bir yer. Yani çok geçiş alanında da değil. Burada butik otel ve şey, belki bir böyle V I P dershane gibi, hani V I P böyle bir eğitim kurumu gibi de kullanılabilir.
Çünkü oda sayısı çok fazla.
Oda sayısı fazla, evet.
Katlardan ayrı ayrı giriş çıkış var.
Evet.
Hani son kat hariç ama hani bunun avantajı birçok bölümde de kullanılabilir.
Evet. Hı hı. Ticari mülk olarak da değerlendirilebilecek bir mülk burası.
Hı hı.
Yani o kişinin tercihine bağlı. Burası dediğiniz gibi hem butik otel hem rehabilitasyon merkezi, yaşlı bakım merkezi, böyle bir V I P kreştir, eğitim kurumudur. O şekilde kullanılabilir farklı alternatiflerle.
Hı hı. Çünkü ticari olarak kullanıldığı zaman etrafımız doğayla iç içe.
Evet.
Hani burada yapılabilecek tüm egzersizleri atıyorum. Hani dışarıya da çıkıp yapabilirler.
Tabii ki. Tabii ki.
Bu orman havası içerisinde yapmak çok büyük bir avantaj bence.
Evet.
Hani bizim şehirlerde bulamadığımız şey burada var.
Evet. Evet.
Ulaşamadığımız yer en azından burada ulaşmış oluyoruz.
Çok güzel olur. Yani böyle bir yoga eğitim merkezi olabilir. Ee, sanatla alakalı bir şeyler de yapılabilir. İşte burada resim kursları olabilir, müzik kursları olabilir.
Hı hı.
Çünkü müstakil bir parsel, kimseyle bağlantınız yok. Bir site tarzında bir yer değil burası. E, kimseyle şey olacağınız, çakışacağınız bir durum da yok.
Hı hı.
E, sessiz, sakin bir ortamda bütün şeylerinizi, faaliyetlerinizi yürütebilirsiniz yani.
Evet, süper. Şimdi biraz da bahçeye gezelim mi?
Çıkalım, buyurun.
Çünkü çok güzel, keyifli bir çıkış alanı var burada. Evet, çok böyle gerçekten ormanın içerisine giriyormuşuz gibi hissediyoruz.
Evet.
Burada mandalina ağacımız da var.
Arka tarafta otoparkımız. Alt katta yine bizim hidroforumuz, su depomuz.
Hı hı.
Ee, yani burada teknik olarak da eksik hiçbir şeyimiz yok. Gökçe Hanım, burada yine e, gördüğünüz gibi otoparkımız, bahçe alanımız, meyve ağaçlarımız hepsi mevcut. Ormanın dibindeyiz zaten. Kuş sesinden başka hiçbir şey duyamazsınız burada.
Oksijen, muhteşem oksijen gerçekten.
Hı hı.
Yani en üst katımızdaki deniz manzarası gerçekten çok güzel.
Hı hı. Bir alt katında da deniz manzaramız yine harika. Şeyde bahçe katında ve üstündeki giriş katında sadece manzaramız yok.
Hı hı.
Ee, diğer katlar denizi çok rahat bir şekilde görüyor.
Bayağı lebiderya deniz görüyoruz burada.
Evet, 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 evet.
Yani hem orman havası hem deniz manzarası, bu ikisi bir arada görülebilecek çok zor bir ikili.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Hani ya denizin kenarında denizi görüyorsunuz ya da orman tarafındasınız, önünüz kapalı.
Evet.
Ee, o yüzden burası çok avantajlı bir yer olduğunu düşünüyorum. Hem fiyat analizi olarak da çok avantajlı.
Evet. Ya onu da yapabiliriz isterseniz. Yani yeniden maliyet üzerinden değerleme yaptığınız zaman buranın arsa maliyeti üzerine yaptığınız bu metrekaredeki bir inşaat e, artı müteahhit karı bile koymasak şu anda isteyeceğimiz fiyata denk geliyor. Yani burada kar yapılmadan sadece direkt müteahhitten karsız alınmış gibi fiyata almış olacaksınız. E, onu değerlendirmelerinde fayda var müşterilerimizin.
Kesinlikle ve yaşı da genç bence.
Evet, evet, deprem yönetmenine uygun.
Evet.
E, o konuda sıkıntı yaşanacak bir durum yok. Zaten herhangi bir problemimiz de yok mülkümüzde.
Hı hı.
Müstakil parselin içinde istediğiniz şeyleri yapabilirsiniz.
Muhteşem bir yaşam için artık hani bizi arayın ya. Ne yapalım yani, size güzel bir yer bulmuşuz. Gelin arayın. Çok teşekkür ediyoruz bugün için.
Biz teşekkür ederiz.
Bizi ağırladığınız için de çok teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık. Rica ederiz.
İnşallah tez zamanda işleme döner.
Hayırlısı olur. İnşallah satılır.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.